Merhaba arkadaşlar, Yeşil Devin maceralarına hoş geldiniz. Ekranım henüz gelmediği için ben de PC'den video çekmeye devam ediyorum. Daha doğrusu çekmeye çalışıyorum. Karşınızda Turner var. Sağ alt köşede, pardon sol alt köşede gördüğünüz üzere FPS 12. Bilgisayarım Overgrowth kaldırmıyor. Oyunumuzun adı Overgrowth arkadaşlar. Wolfire tarafından geliştirilen bir action adventure oyunu. Grafiksel anlamda elimden geldiğince düşürdüm. Ancak düşmüş hali bile güzel görünüyor. Ve laptoplarda inanılmaz derecede optimizasyon sorunu yaşıyor oyun. Ama sürekli alfa versiyonunda oyun hala. Ve sürekli güncelleniyor. Oyunun tasarımcılığını David Rosen yapıyor ve her hafta bir videoyla, her hafta değil yani <laughs> belirli aralıklarla alfa versiyonu güncellendikçe changelog'ları yansıtan videolar koyuyor YouTube'a. Oyunun dinamiklerini göstereceğim. Lan ölme lan, kalk lan. Heh. Karakterimiz Turner. Overgrowth öncelikle Lugaru'yu oynayanlar varsa bilirler. Şahsen Lugaru'yu ben de oynamadım ama bildiğim bir oyundur. 2005 yılında piyasaya sürülmüştü. Karakterimiz bir tavşan gördüğünüz gibi. Oyunda arkadaşlar şu an alfa versiyonu olduğu için hiçbir amacı yok. Sandbox tamamıyla. Ve bir de editör var. Burada kendi istediğiniz materyalli objeleri yapay zekayı oyuna ekleyip kendi başınıza takılabiliyorsunuz. Bir sürü dinamik var. Şu karşıda iki tane tavşan var mesela. Düşman tavşanlar. Oyunun dinamiklerine bayıldığım ve ileride çok başarılı bir oyun çıkacağını düşündüğüm için bu oyunu tanıtıyorum. Şöyle yaklaştığımız zaman direkt algılayıp geliyorlar. Siz de böyle kaçıyorsunuz. <laughs> İstediğiniz gibi dövüşebilirsiniz. Birçok dövüş animasyonu mevcut oyunda. Ancak işin güzel tarafı ise bunların hepsini tek tuşla, iki tuşla yapıyorsunuz. Mouse'un sağ tuşu inanılmaz kasıyor biliyorum. Hatta bayağı bir kastı. Normalde 20-25 FPS arası bir şey alıyorum. Ama şey olunca, kayıt yapınca biliyorsunuz kayıttayken daha bir inanılmaz kasıyor. Mouse'un sağ klik tuşu blok yapmaya, gördüğünüz gibi elim kafamın üstüne kalkıyor. Blok yapmaya yarıyor. Basılı tutarsanız bazen işe yaramayabiliyor zor ataklarda. Ancak tam düşman atak yaparken kliklediğiniz anda iyi blok yapıp şöyle counter atak yapabiliyor. Yani reverse yapıyor ama bir yere düşerseniz, ragdoll olursanız işinizi bitiriyorlar. Sürekli atak, mouse sol tuşu ise ataklara yarıyor. Oyunda yumruk, tekme, bir sürü dövüş şeyi var, mekaniği var. Bunların hepsi sol tuşla oluyor. Ama tabii karakter bunu kafasına göre yapmıyor. O anki durumunuza göre belli oluyor bu. Yani havadayken mesela atağa basarsanız işte rabbit kick atıyor ya da yere eğilerek basarsanız kalk lan. Ha, yere eğilerek basarsanız işte swipe kick falan atıyor ama şu an gördüğünüz gibi bassam da atak yapmıyor. Oyunun bir güzel yanı da bu. Yakınlarda düşman yoksa sağa sola saldıramıyorsunuz. Yani yumruk tuşu işlemiyor arkadaşlar. Bir bu eksikti. Yeni taşındım evde de yan tarafta tadilat başladı. Sürekli matkap sesleri geliyor. Umarım bu sesler size gelmiyordur bu fail videoda. Evet, şimdi birazcık tavşan pataklayalım. İki kişi aynı anda basınca biraz sıkıntı oluyor ama doğru zamanlamayla, bunun için oyunun kasmaması gerekiyor tabi. Basarsa böyle Fizan'a kadar uğurlarlar adamı. Şu ana kadar yapılan şeyler oyun adına çok güzel. Mesela yüksekten düşünce damage almıyorsunuz. Tabi ayaklarınızın üzerine düşerseniz ama bir metreden bile, yani normal bir insanın düşünce canının acıyacağı şekilde yükseklikten belinizin üstüne, kıçınızın üstüne falan düşerseniz damage alıyorsunuz. Nasıl gösterebilirim? Mesela bir saniye, yapamadım ya. Ha, şöyle mesela. Şöyle mesela. Düşerseniz damage alıyorsunuz. Aynı şeyler tabi rakipler için de geçerli. Escape tuşuna bastığımız zaman Böyle bir editör açılıyor. Üst tarafta gördüğünüz üzere. Buradan Load Item bölümünden oyuna şu an eklenen itemler arasından haritamıza nesneler, objeler koyabiliyoruz. Bir sürü nesne, obje var gördüğünüz gibi. Bunun yanında tabii ki olmazsa olmazımız silahlar da mevcut. İsterseniz bir kılıç ekleyelim. Kılıcı şuraya koyduğum anda Turner gidip otomatik alıp koşturuyor zaten Allah ne verdiyse düşmanına doğru. Çünkü çok sinirlendi dayak yiyince. Evet, tekrar dönüyorum. Gördüğünüz gibi kılıcım var. Şu an çok daha güçlü bir moddayım. Birçok oyunda göremediğimiz şeylerden bir tanesi de silahların gücü arkadaşlar. Mesela silah dediğinizde hani gücünüz ikiye katlanır. Yani tek vuruşta almanız gerekir şu şekilde. Evet, kan revan oldu. Silahın gücü budur. Gerçekçilik budur arkadaşlar. Hani hiçbir şekilde blok yapamaz buna karşı. Elini kolunu keser vallahi lazım. İşte bu oyunda da bu mevcut. En çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi de bu. Oyun Phoenix motoruyla geliştiriliyor ve bu motorda animasyonların ve oynanışı gördüğünüz gibi ne kadar güzel smooth bir hale getirmiş. Her ne kadar bir smooth olarak görmesek de benim FPS kaybımdan dolayı. Gördüğünüz gibi yapay zeka gayet akıllı. Sizi gördüğü zaman hemen saldırmıyor. Tedbirli davranıyor. Ama istersem şöyle bir tane vurup anında kesebilirim yani. Kan efektleri de şu ana göre gayet güzel. Oyunun gelişim süreci yani karşılaştırmam gerekirse Minecraft'ın gelişim süreci gibi sürekli güncelleniyor. Sürekli iyi bir şeyler meydana çıkıyor. Oyun hikayesinden bahsedecek olursam bu arkadaşları silahı buraya bırakalım. Mesela size bir göstereyim. Evet, silah bırakmıyor. Bıraksana yavrum. Ana bırakmıyor. Vay arkadaş. Ah, ragdoll oldu, dur. Evet, silah bırakamadık. Kontrollerine bir bakalım o zaman. Siz FPS'ye takılmayın. Artık olduğu kadar. Throw weapon Q, tamam, ben de ona bastım. Düşmanların ayakta olması gerekiyor sanırım. Onları kaldıralım. Aa, evet, fırlattım. O öldü. O gidip hemen silah alıyor gördüğünüz gibi. Ve geliyor. Şu an üstünlük tamamen onda. Böyle sıyrılabildiğiniz kadar sıyrılmaya çalışıyorsunuz.
Tam zamanlamayla onun vurmasıyla eşdeğer zamanlamayla basarsanız sıyrılabiliyor ataklardan. Tabii basamazsanız böyle kan revan içinde kalıyorsunuz. Birkaç güzel kan efekti vardı. Basınca fırlıyordu falan. Bir bakayım. Evet, bu ses de çıkartılabilen sesler arasında. Evet, bulamadım. Evet, resetleyelim, herkes kalksın. Kılıç hala onda gördüğünüz gibi. Bırakmıyor kılıcı. Ops. Evet, şimdi karakterlere bakacak olursak şu an Turner karakterini oynuyorum. 1, 2, 3, 4 tuşları değişiyor. Gördüğünüz gibi diğer kılıklara da girebiliyorum. Şöyle tavşancıklar. Kurt adam oyundaki karakterlerden bir diğeri. Bu da Training Rabbit. Kedi var oyunda. Yine bir şapka. 9 yok. 9 başka bir şeydi sanırım. Evet, 9 editör moduna geçiyor. Evet, bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Kurt adam inanılmaz güçlü. İleride buraya fare sıçan falan da gelecek diye biliyorum. Kurt adamı göstermem gerekirse yani kolumu uçuruyor. O da böyle hayvani zıplayabiliyor. Şöyle bir koyayım görün. This is Sparta deyip şeyin içine, taşın dibine gömüyor böyle. Diğer eleman nereye gitti? Evet, kılıçlı. Şu şekilde grablar var. Böyle tutabiliyorsunuz ama gördüğünüz gibi burada birazcık hata var. Boy farkından dolayı. Basılı tuttuğunuz zaman boğuyor ve direkt olarak şu şekilde sürmeye götürüyor. Yine bütün karakterlerle silahları kullanabiliyorsunuz. Ama bu kurtçuk birazcık sıkıntılı. Ama şu an tavşanlarda bir sıkıntı yok. Evet, şu an Alpha 194 versiyonu mevcut. En son çıkan versiyon bu. Oyunu pre-order yaptığınızda alfa versiyonu otomatik size sunuluyor ve Wolfire forumlarına, gizli foruma giriş yapma hakkına sahip oluyorsunuz. Oyunu şimdiden pre-order yapmanız önemli çünkü bu oyun çok geliştirilecek bir oyuna benziyor ve bu çizgide fiyatının yükselebileceğini düşünüyorum. Çünkü bu oyun 2008'de duyurulmuş bir oyun Overgrowth ve sanıyorum 2011'de 15 dolar falan da şu an 30 dolar sanıyorum pre-order'ı, daha da yükselebilir diye düşünüyorum. Yükselmeden alınabilir.
Buradan yine editörden, komple editörden şeyi değiştirebiliyorsunuz. Hani mekanı istediğiniz gibi boyayabiliyorsunuz. Çim, ağaç, kar, kış istediğiniz gibi çevirebiliyorsunuz. Menüde de zaten haritalar ve challenge'lar var. 10 tane falan sanırım. Buradan load level'dan aslında olmuyor mu? Olmuyor. Şimdi menüye dönemeyeceğim. Buradan oyuna karakterler ekleyebiliyorsunuz. Yerli, yabancı. <laughs> Mesela şuraya koyalım bir tane. Evet, 3 kişi olsunlar. Aha, geliyor. Lan. İmdat. O iş takmadı bizi. Alo. Onlar takmadı. Niye takmıyorsunuz lan? Niye takmıyorsunuz oğlum? Bak bak bak. Evet, bir sürü var işte. Mesela böyle silahınızı fırlatabileceğiniz gibi spear'lar falan da var. Mesela onu da deneyelim. FPS daha da düşmeden 5 FPS ile kayıt yapıyorum. Guinness Rekorlar kitabına girebilirim sanırım. Onlar da dövüşe dursunlar. Ben şuraya bir tane spear koyacağım. Spear atılıyor mu atılmıyor mu? Şu an onu çok merak ettim. Bir ona bakacağım. Böyle sürekli onu merak ettim, bunu merak ettim derken bayağı bir zaman harcadığımı fark ettim bu oyunda. Eğlenceli de ve oyunun en güzel artılarını sıralayacak olursam ölmüşüm. Nereye koyduk şu şeyi ya? Spear. Ha. Aa, almadı. O alacak şimdi. Aha, aldı. Lan bırak. Ve karakteriniz yaralandığında böyle bak gördüğünüz gibi gidiyor. Şu an kaçıyor. Reinforcement alıp geri gelecek. Yapay zeka bu derece güçlü. Gidiyor mesela diğerine söylüyor, iki kişi beraber geliyorlar. Gel yardım et, dövmedim diyor. Burada kafam gözüm yarılmış. Ve yaralıyım. Evet, kafam yedim spear'ı. Kaçış yok. Spear'ı ben alıp fırlatmak diyordum. Şöyle bir şey kullanabilirim. Şöyle uf. Evet, spear düştü. Evet, aldım. Şimdi fırlatabileceğim. Şu arkadaşa bir fırlatsam bakalım fırlatabilecek miyim ya da yerimi bırakacak. Spear fırlatmak en sevdiğim şeylerden bir tanesidir. Bakalım. Evet, fırlatılıyormuş. Evet, gerçekten güzel ve eğlenceli bir oyun olacak. Oyun hikayesinden bahsedecek olursam Lugario'yu tam manasıyla oynadığımı söyleyemem. Ancak ana karakterimiz Turner'ı biliyorum. Turner Neydi Lugaru'daki evrenin adı? Mekanın adı. Hatırlayamadım. O evrendeki sanırım yozlaşmış kralı şey yapıyor. Yeniyor. Onun üzerine monarşi sistemindeki kralın yerine geçmektense kendi başka evrenlerdeki maceraya atıyor. Bunun devamı ise Overgrowth bu oyunda yapılacak. Oyunda co-op ve multiplayer seçenekleri olacak arkadaşlar. O yüzden bu tarz stratejik bir dövüş action oyununda ve bu kadar smooth ve hızlı bir oyunda çok eğlenceli kareler çıkabiliyor. Şu an ben onları size göstermek, yapmak isterim ancak FPS'mden dolayı onları gösteremiyorum ama YouTube'da birazcık araştırma yaparsanız Overgrowth gameplayleri hakkında çok güzel şeyler göreceksinizdir. Eğer bir gün ben de iyi bir PC alırsam sizlere çekmekten alabilirsem, daha doğrusu alırsam demeyeyim de hani alabiliyormuşum da almıyormuşum gibi olmasın. Sizlere Overgrowth videoları çekmekten bayağı bir haz alırım çünkü gerçekten hoşlandığım bir oyun olacağı benziyor. Evet, siz de mutlaka Overgrowth'u bence pre-orderlayın. Arşivde bulunması gereken oyunlardan bir tanesi. Birazdan Lugaru'ya bakma fırsatı bulacağıma inanıyorum. Eğer beğenirsem Lugaru videosu da çekebilirim diye düşünüyorum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Yeşil Dev'in maceralarından ayrılmayın arkadaşlar.